Şimdi kas sağlığı için yeni bir uyarı var. Ee, Birçok konu var tabii, konudan konuya geçiş yapıyoruz ama sizden dinlemek istiyoruz detayları. Kas içi yağlanmanın kronolojik yaştan daha önemli olduğu mu ortaya çıkıyor?
Evet. Yani siz eğer birisinin biyolojik yaşını tayin etmek istiyorsanız araştırmalara göre, ben de bu araştırmaları sonuçlarına gönülden katılıyorum. Yapacağınız en önemli işlerden, en kolay işlerden birisi kas yağlanmasını, kastaki iç yağlanmayı belirlemektir. Biz bugüne kadar biliyorduk ki, daha doğrusu bilmiyorduk da yeni öğrendik ki üç beş senedir karaciğer yağlanması dediği, diye baktığımız masum iş aslında çok ciddi bir metabolik bozukluk ve karaciğer yağlanmasının adı artık başlangıçta steatohepatit, yani yağlanmaya bağlı karaciğer iltihabıydı. Şimdi onu bir süre önce, yaklaşık beş on yıl önce alkole bağlı olmayan steatohepatit adını koymuştuk. Şimdi o ismi değiştirdik. Metabolik bozuklukla birlikte olan karaciğer yağlanması, yani karaciğerde yağlanmanız varsa karaciğer enzimlerim normalmiş, bendeki yağlanmanın bir önemi yokmuş demeyeceksiniz. Çünkü o yağlanma sizin metabolik olarak arızaya geçtiğinizi, metabolik çöküş içinde, metabolik sertleşme içinde olduğunuzu gösterirken bir parametre. Bunu öğrenmiştik. Oh be, biz artık bundan sonra şu karaciğer yağlanmasını daha çok ciddiye alalım kararı vermişken bilim bize dedi ki bir dakika, yanlış bakıyorsunuz. Bundan daha erkeni de var. Karaciğer yağlanması çok sonraki bir işaret. Önce kas yağlanıyor, sonra karaciğer yağlanıyor. Sen karaciğer yağlanmasına bakma, kas yağlanmasına bak. Yani benim bir yıl önce bu stüdyoda size anlattığım insülin direnciniz olacak, karaciğeriniz yağlanacak, yağlanmış karaciğer çok yüksek miktarda kolesterol ürettiği için safra yaptığı safra koyulaşacak. O koyulaşmış safra safra kesenizde çamur yapacak. Safra kesesi taşı olacak. Bakın kademe kademe gidiyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı. O nedenle safra taşı olan herkese rica ediyorum, karaciğer yağlanması ve metabolik sendrom yönünden araştırma yapılması lazım diye bu stüdyoda size anlattım.
Evet.
Şimdi bilim diyor ki bize sen karaciğer yağlanmasını da bekleme. Safra taşından karaciğere gitme. Karaciğeri beklemeden kasa bak. Çünkü kas yağlanmasından sonra karaciğer yağlanıyor. Peki nasıl anlayacağız kas yağlanmasını? Çünkü kas yağlandığı zaman insülin direncinin temel başlangıç noktası orası. Çünkü ortalama olarak insülinin temelde şekerin kullanıldığı temel doku kas dokusu.
Evet.
O nedenle kas yağlanmasını biz M R'la, DEXA'yla, ultrasonla ya da elastografla araştırıyoruz ve bulabiliyoruz. Çok daha ileri gidiyoruz. Her yıl biraz daha ileri gidiyoruz. Önümüzdeki yıl bu kas yağlanmanın adı miyosteatosis.
Myosteatosis, miyo kas demek. Myosteatosis kas yağlanması demek. Önemli tıp alanlarından biri olarak önümüzde duracak.
Evet, egzersiz dediniz. Siz her zaman egzersizin ne kadar önemli olduğunu hep vurguluyorsunuz ama egzersizde de yeni trendler olduğunu e, duyduk ki şöyle günde üç beş kez yapılan birer dakikalık aslında mini seansların daha etkili olduğu yönünde bir bilgi paylaşımı var.
Evet. Doğru. Doğru.
Doğru mu?
Doğru. Yani artık egzersizde başlangıçta hep söylediğimiz bizim e, yani egzersiz yaptığınız zaman önce bir ısınacaksınız, sonra bir terleyeceksiniz, ondan sonra yağ yakmaya başlayacaksınız. Egzersizin faydası işte o, özellikle aerobik egzersizin ondan sonra başlıyor filan. İki, spor salonlarının meşhur ve tarihi efsane palavrası no pain no gain, ağrı yoksa gelişme de yoktu filan. Hepsi hikaye. Anlaşıldı ki bir dakikalık bir egzersizi bile siz eğer çok yoğun bir egzersiz olarak yapmayı becerebiliyorsanız kesinlikle işe yarıyor. Kesinlikle sizin hem kilo kontrolünüz hem metabolik fleksibiliteniz, metabolik esnekliğiniz için hem pek çok fonksiyonlarınız için, kalbiniz için, beyniniz için, her şey için. Çünkü yoğun bir dakikalık bir egzersiz gönderdiği miyokinlerle, yani kastaki bir takım moleküllerle beyninizi gençleştirebiliyor. Ve o nedenle artık yeni slogan şu: bir dakika egzersiz, beş dakika ekstra ömür demek. Tekrarlıyorum, bir dakika ilave egzersiz, beş dakika ilave ömür süresi demek. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar bunların yeni adı mikro egzersiz.
Mesela ne yapabiliriz? Ev.
Hoplayıp zıplayabilirsiniz. İp atlayabilirsiniz. Bir dakika süreyle ip atlayın. Bir dakika süreyle tramboline çıkın, hoplayın, zıplayın. Ya da bir dakika süreyle birdenbire koşun durun, koşun durun, koşun durun. Yani bir dakikayı üç dakikaya çıkarsanız daha iyi. Üç dakikayı altı dakikaya çıkarsanız çok daha iyi. Yani ille günlük atacağınız beş bin adımı, yedi bin beş yüz adımı, on bin adımı üst üste toplayarak da ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve bunların adı, yeni adı egzersiz atıştırmalığı. Karşılığı şu. Nasıl bir şey olmaz deyip sabah beş fındık, öğlen beş fındık, akşam beş fındık atıştırınca göbeğiniz büyüyor. Sabah beş dakika, öğlen beş dakika, akşam beş dakika sıkı egzersiz yaptığınız zaman da o göbek küçülüyor. Yani yiyecek atıştırmalığı kadar egzersiz atıştırmalığı da yeni bir kavram. Mikro egzersizler bu yılın en önemli, en favori egzersizlerinden biri olacak.
Nefismiş hakikaten.
Evet.
En azından spor salonuna gidip saatlerce vakit harcamaktansa evde en azından bunu.
Kesinlikle evinizde, ofisinizde hepsi mümkün.
Evet.
Şınav çekebilirsiniz, çömelme kalkma yapabilirsiniz, plank yapabilirsiniz, bir sürü şey yapabilirsiniz.
Evet. Peki siz egzersizin menopoz döneminde de çok iyi geldiğini söylüyorsunuz.
İlaç, menopozun ilaçlarından birisi.
Hı hı.
Çünkü menopozda Kadınların önemli bir sorunu olan insülin direnci tetikleniyor. Çünkü kadınlarda insülinin fonksiyon görebilmesi, şekerin hücrelerde, karaciğerde ve kas hücrelerinde işlevini yürütebilmesi östrojen hormonuyla çok bağlantılı. Hatta beyinde bile, beyin sisinin de nedeni glukoz kullanamama sorunu birinci planda. Beyinde bile östrojensiz yapamıyor beyinde. Dolayısıyla bu aşamada daha premenopozdan başlayarak egzersiz alışkanlığı olmayan her hanımı egzersiz yapmaya yönlendirmek lazım. Menopoza girdim, geç mi kaldım? Hayır, geç kalmadınız. on senedir menopozdayım, hala geç kalmadınız. Menopozdaki bir kadın için egzersiz, menopozu yeni bir hayata dönüştüren önemli bir anahtar. Bir karanlık dönem olmaktan çıkarıp terleyen, ateşler içinde, ateş basmalarından şikayet eden, uyku sorunlarından şikayet eden menopoz kadınlar için egzersiz muazzam bir alternatiftir.
Evet, sizin en çok önerdiğiniz hem yürüyüş hem de zıplamak. Az önce zıplamaktan bahsettiniz ki siz yazın e, normalde şimdi de yürüdüğünüzü biliyorum ama yazın çok sıklıkla yürüyorsunuz.
Evet. Evet.
Tempolu yürüyüşleriniz var vesaire.
Her gün, her gün yaptığım iş.
Ama zıplamak nelere iyi geliyor mesela hocam?
Zıplamak kemik erimesini engelleyen bir numaralı egzersiz. Bir örnek vereyim size.
Lütfen.
Uzaya giden astronotlar döndükleri zaman kemik yoğunlukları minimum yüzde yirmi otuz kalma sürelerine göre azalıyor. Çünkü uzaya giden astronotların uzayda yere basmak gibi bir mutluluğu yaşayamamaları nedeniyle bu oluyor. Nedeni şu, bizim yere basmamız, hoplamamız, zıplamamız değil, basit yürümemiz dahi bizim yer çekimine karşı kas hareketi, denge hareketi, kas kullanma ve kemik kullanma zaruretimiz nedeniyle kemiklerin içerisine daha çok kalsiyumun girmesini, kasların erime hızının düşmesini sağlıyor. Ama trambolinde ya da evinizde ip atlayarak ya da normdan dolayı bir spor ayakkabı giyip elli kere altmış kere hoplayıp zıpladığınız zaman kemik erimesine verebileceğiniz en önemli egzersiz cevabını oluşturmuş oluyorsunuz. Zıplamak iki bin yirmi altının en sık gördüğümüz egzersizlerinden birisi olacak. Ama zıplamak sadece menopozdaki kadınlara lazım değil, erkeklere de lazım.
Evet.
Sadece anne babaya lazım değil, çocuklara da lazım. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki çocuğunuzun eğer problem çözme kabiliyetini geliştirmek istiyorsanız, öğrenme kabiliyetini artırmasını istiyorsanız odasına küçük bir trambolin alın ya da onu evinizde ip atlama konusunda teşvik edin. Çünkü hoplayıp zıplamak bir dakika, iki dakika ara verip ders çalışmaya, tekrar derse dönüşte çocuğun öğrenmesini, öğrendiklerini belleğine saklamasını hızlandırıyor ve güçlendiriyor.
Herkes zıplasın.
Evet.
Peki. Bir başka raporu da hemen sormak isterim. Derin uyku kaybının metabolik yaşlanmayı hızlandırdığı ortaya çıktı. Nedir bu raporun e, içeriği, merak ediyoruz.
Şimdi uykumuzun bir mimarisi var.
Hı hı.
Benim tabirimle uyku mimarisi diyorum ben ona. Uyku mimarisi Bir yapının genel mimarisi kadar önemli bir mimari. Yani siz nasıl ikinci kata, üçüncü kata, birinci kat olmadan, dördüncü kata iki, üç, bir olmadan çıkamıyorsanız, uykunun da kendi içinde bir takım devrimleri var, dönemleri var. O dönemleri hakkıyla geçirmediğiniz zaman o uyku uyku olmuyor. Yani siz sekiz saat değil on sekiz saat uyusanız, eğer derin uykunuz yoksa ertesi sabaha kesinlikle kafayı ayamadan dokuz on saat, on bir saat, on iki saat uyuyorum hocam ama kafamı ayamıyorum, sabah yataktan çıkmak istemiyorum diyorsanız derin uykunuzu araştırın. Onun en kolay yolu bu. İşte bileğinizdeki saatler ya da bir uyku hocasına gideceksiniz, uyku doktoruna, nöroloğa. O size bir, bir test yapacak, uyku testi yapacak. Yani bir aletle bunu, buna e, uyku ölçen alet diyebiliriz basitçe akılda kalması için. Bu aletle sizin derin uykuya geçip geçmediğinizi belirleyecek.
R E M kısmını yani.
R E M ayrı, derin uyku ayrı.
Deri, ha.
Derin uyku ayrı. Derin uyku R E M oranı çok önemli. Yani derin uykunuz yoksa R E M'in size çok büyük bir R E M güzel uyku, size rüya gö- görmenizi sağlar. Ama derin uykunuz çok önemli. Derin uyku beynin gerçekten temizlik yaptığı, bir gün sonraya daha iyi hazırlanıp kırığını döküğünü onardığı dönem. O dönemi iyi geçiremezseniz eğer sabah temizlenmemiş, arınmamış, güne hazır hale gelmemiş, eksiğini gediğini gidermemiş, kendini onaramamış, yorgun, argın bir beyin uyanırsınız. İsterseniz on saat uyuyun, hiç fark etmez.
Çok rüya gören derin uyuyor anlamına gelmiyor değil mi hocam?
Hayır, rüya daha çok sabaha karşı olanların iyi hatırlarsınız. R E M uykusunda görürüz. Yani iyi rüya görüyorsanız, hele hele renkli Türkçe sinemaskop bir rüyaysa <laughs> o R E M rüyasıdır.
Reklam aralığı olanlar bile var bazılarında. <laughs> Peki biz de şimdi bir reklam arasına gidelim. Kısa bir ara.